Söylemek istiyorum. Ben Ümit Özdağ'ın bu çıkışını ve yaptığı konuşmayı gözlerim yaşararak izledim. Ağladım ben. O kadar duygusal anlamda aynı fikirde olduğum ve nihayet duyduğum bir bakış açısı. Şöyle ki her şeyden önce şunu söylemek isterim. Ben bir dinozorum. Mine Urgan, zaten isimlerimiz de benziyor. Hatta aynı şeyi ifade ediyor belki de. Mina, Mine. 60 darbesini gördüm. İhtilal dedikleri 60, 27 Mayıs 1960. Aklı başında bir çocuktum. 70 darbesini genç kız olarak yaşadım. 80 darbesini yaşadım. Ve ondan sonra bütün her şeyi gazeteci olarak izledim, yaşadım. Ve 20 yıllık AKP iktidarının da neler yaptığını bizzat kendi yaşadıklarımdan da biliyorum. Başkalarının yaşamasından değil, bana nasıl zararı dokunduğunu biliyorum.
Hı hı.
Ve Türkiye'nin nasıl artık gerçekten bir uçurumun kenarında ve düşmekte olduğunun farkındayım. Benim gördüğüm kadarıyla halkımızın kendisini Türk hisseden ve kültürünü, genetik belleğini herhangi başka bir dil ve başka bir kültürle değiştirmek istemeyen, bu vatanda kalmak isteyen, yaşamak isteyen halkımızın, ki bu %70'ten fazladır, bütün düşüncesi şu anda Türkiye'nin sadece ekonomik değil, sosyal anlamda, kültürel anlamda bir bitiş tehlikesiyle karşı karşıya olduğu ve günün herhangi bir biçimde siyasal çıkarlar ve siyasal gelecek hesabı değil, bir özveri, bir duruş, bir seçim ama ilke seçimi, prensip seçimi zamanı olduğu yönünde halk bunu istiyor. Yani %70'ten fazla insan bunu istiyor. Ve o %70'ten fazla insanın genetik belleğine baktığımız zaman her şeyden önce din